Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Harvey Görs'ün gelişim görevlerini görmüştük bir önceki videoda. Şimdi bebeklik, ilk çocukluk dönemini bitirdikten sonra son çocukluk dönemiyle ölüme kadar devam edecek olan süreci irdelemeye devam edelim. Ne görmüştük? Duysal motor dönemi tabii Piaget'e karşılığı. Bebeklik dönemi 0-2 yaş dedik. Çok beklentilerimiz yok. İşte hayata tutunacak, gece gündüz uykular düzene girecek dedik. Katı yiyecekleri yiyebilecek, tuvalet eğitimi alacak vesaire. Konuşacak, yürüyecek ya da konuşma yürümeye başlayacak. İlk çocukluk döneminde ne demiştik? El-göz koordinasyonu gerçekleşmeye başlayacak, sosyalleşmenin başlangıcıydı, vicdan gelişmeye başlıyordu. Çoğu özelliğin başladığı dönem demiştik. Artı cinsel kimlik oluşmaya başlayacak ki ergenin sonuna kadar devam edecek. Okul hazırlık dönemi olarak da adlandırmıştık. Yaklaşık olarak özelliklerimiz bunlardı. Şimdi geçelim diğer tahtanın bölümüne ve son çocukluk dönemiyle birlikte devam edelim. Ne bekliyoruz okul çağı çocuğundan? 6-12. Son çocukluk dönemi de denir. Geç çocukluk dönemi olarak da adlandırılabilir. İkinci çocukluk dönemi olarak da söz edilebilir. Okul çağı dönemi çocuğu da denilebilir. Ne olarak isimlendirirseniz isimlendirin. Yaş özelliği aklınıza kalsın. İlkokul birinci sınıfa başlayan bir çocuk neler yapar ve sonrasında 6 yaşlık süre içerisinde. Birincisi, sosyalleşmenin en yoğun olduğu dönemdir. Sosyalleşmenin en yoğun olduğu dönem. Neden? Malum okul çağı. Sosyalleşme ne zaman başlıyordu? Dönün hemen bir önceki evreye, ilk çocukluk dönemine ne demiştik? Sosyalleşmenin başlangıcıydı. Bu dönem ise sosyalleşmenin yoğun olduğu dönem. Okulda arkadaşları var, öğretmenlerle etkileşim halinde, mahalleden arkadaşlıkları var. Geniş bir sosyal çevre içerisinde çocuk o çevrede olmaktan haz alıyor. Anne baba bu durumu desteklemeli. Yoksa çocuğu aşırı koruyucu bir tutumla sosyal çevreden uzak tutmaya çalışırsa çocuğun kişilik gelişimi, sosyal gelişimi, duygusal gelişimi bu durumdan olumsuz etkilenecektir. Gelişim bütünlük ilkesini hatırlayın. Başka özellikleri de bu olumsuz yansıyabilecektir diyeceğiz. Size bir soru. Melike, soru sana geliyor aynı zamanda. Hazır mısın? Kazık bir soru, şimdiden söyleyeyim. Siz de düşünün arkadaşlar sorunun cevabı. Çocuğun bu dönemin başında sosyal çevresi daha geniştir. Dönemin sonuna doğru sosyal çevrede daralmalar meydana gelir. Neden olabilir? Cevabı olan bana hemen şu verecek olduğum İSEM hattına mesaj olarak göndersin. Yok, öyle bir hattımız yok. Var da bana ulaşmaz hemen. Bekliyorum.
Var mı Melike cevabın? Google, bak Google'a yazıyor kesin Melike. Niye olabilir? Google'a çabuk çabuk yazayım. Yok öyle Google Google. Eskiden Google mu vardı? Bizim Google vardı. Kafaya takardık o Google'ları. Ben söyleyeyim. Bakın ilk çocukluk döneminde seçmece yok. Akranı olsun yeter. Herkes arkadaşlık kurar. Ama dönemin sonuna doğru ne yapar? Seçim başlar. Bu çok yalan söylüyor. Bu çok küfrediyor. Bu hiç ders çalışmıyor. Kendine göre olanları seçmeye başlar. Aslında sosyal çevre daralmaktan ziyade gerçekçi bir hale bürünür. Yani düşünsene hiç siyah ve beyaz kadar birbirine zıt olan çocuklar bile dönemin başında arkadaştırlar. Hadi top oynayalım, hadi oynayalım. Oynamaya başlarlar ama ikisinin futbol anlayışı bambaşka. Biri kavgacı, diğeri böyle gayet sakin, eğlenelim modunda falan. Bu dönemde onun ayrımını yapar. Hadi top oynayalım, seninle oynamam. Sen kavga çıkarıyorsun maçta, ben sevmem kavgayı falan. Nedir bu? Sosyal çevreyi daraltmayan, daha gerçekçi hale dönüştüren bu özelliğin bir sebebi var. O da değerler sisteminin oluşmaya başlaması. Değerler sistemi oluşmaya başlar. Yani çocuk yavaş yavaş kendine göre bir düşünce yapısı oluşturmaya başlar. Neden hoşlanır, nedir hayata bakışı, bunun ilk sinyalleri gelmeye başlar. Bu arada şunu hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Fiziksel gelişimin en ağır ilerlediği evre. Yani son çocuk döneminde fiziksel gelişim çok ağır ilerliyor. Neredeyse durma noktasında. Ne demiştik? Fırtına öncesi sessizlik. Bu dönemden sonra ergenlik var. Ergenlikte tutabilen aşk olsun çocuğu. Çocuk yavaş yavaş değerler sistemi oluşturmaya başlıyor. Bir düşünce yapısı, hayat görüşünün sinyalleri geliyor. Bu ergenlikte daha da yetkinleşecek ama bu dönemde çocuk neden hoşlanır, neden hoşlanmaz bunun farkında. Bir başka özellik buna paralel vicdan gelişir. Soru, vicdan ne zaman gelişmeye başlar? Bakın başlar ve gelişir arasında uçurum var arkadaşlar. Sakın onları aynı potada eritmeyin. Başlar, gelişir. Çok dikkat edin. Ne var sonunda? Başlıyor mu, gelişiyor mu? Başlamakla gelişme arasında bazen 10 sene geçebilir. Ne zaman vicdan gelişmeye başlıyordu? İlk çocukluk döneminde. Yavaş yavaş süperegonun gelişmeye başlamasıyla beraber kuralların ufak ufak farkına varıyordu çocuk. Şimdi vicdan gelişti. Empati kuruyor. Otobüste yaşlı bir insana yer verebiliyor. Ha eskiden de veriyordu da yaşlı insan kızdığı için kalk orada ben oturacağım. Anlamıyordu, kalkıyordu. Şimdi bu yaşlı oturması gerekiyor. Ben iyisi mi ona yer vereyim. Bir empatidir bu. Empati okul çağında artık ben merkezciliğin yerini alması beklenir. Ben merkezciliği Piaget'in kuramında uzun uzun konuşacağız. Empati duygusu vicdanın geliştiğinin kanıtı olacaktır bizim için. Bir önemli husus daha. Kişisel bağımsızlığını kazanır.
İlk çocukluk dönemi öz bakım becerileri. Son çocukluk dönemi kişisel bağımsızlık. Artık çocuk anne babaya çok bağlılık duymuyor. Davranış anlamında büyük oranda bağımsız. Okula gidiyor, tek başına geliyor. Arkadaşlarıyla buluşuyor. Kendi yemeğini bazen kendi hazırlıyor. Ama anne babanın varlığına ihtiyacı var mı? Şiddetle var. Çünkü duygusal bağ devam ediyor. Ama duygusal bağ dışında çoğu davranışta çocuk artık bağımsız. Tam bağımsızlığa doğru gidiyoruz. İlk çocukluk dönemi öz bakım becerileri. Son çocukluk kişisel bağımsızlık. Ergenlikte duygusala gideceğiz. Bir önemli özellik, cinsiyet rolleri benimsenir. Cinsel gelişimin ikinci halkası ki buna toplumsal cinsiyet rolleri de diyebilirsiniz. Toplumsal cinsiyet rolleri. Bu dönemde kızlar ve erkekler yavaş yavaş kutuplaşmaya başlarlar. Dikkat! Kızlar daha kadınsı davranışlar sergilemeye başlarlar. Erkekler de erkeksi davranışlar sergilemeye başlarlar. Okullara dikkat edin ki öğretmenlik yapacak olduğunuz ki seneye biliyorsunuz, atanıyorsunuz. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'na verdiğim isminizi yok. İstemde ders sunuyorsunuz, atanacaksınız tabii ki arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Okula gideceksiniz, okul bahçesinde kızların ve erkeklerin bir araya çok gelmediğini göreceksiniz. Bu gruba eğer öğretmenlik yapıyorsanız. Kızlar kızlara takılacak, erkekler erkeklere takılacak. Birbirlerine karşı düşmanca duygular besleyecekler. Tiksinecekler birbirlerinden. Hamam böceği muamelesi yapacaklar. Bir kız ve bir erkek 3-5 saniye göz göze gelse kız hemen şunu yapar. Ne bakıyorsun be gerizekalı? Niye? Çünkü bir erkek kıza bakamaz. Dıştan bunu söyler, içten ise o erkek bana baktın hazzını yaşar. Neden böyledir? Dikkat! Rol. Eğer ki karşı cinse yakınlık gösterirse toplum tarafından hoş karşılanmayacağını düşünür. Bu yüzden düşmanca duygulara sahipmiş gibi gözükürler. Kızlar da erkekler de. Habire kavga halinde olmalarının sebebi bu. Sen kızsın, ben erkeğim. Sen erkeksin, ben kızım. Bir araya gelemeyiz. Normal mi? Toplumun atfettiği değerler doğrultusuna baktığımızda normal bir gelişim gibi düşünülebilir. Bu dönemde mesela Ali Ayşe'yi seviyor dedikoduları yaysanız. Bu Ali için müthiş bir hakaret. Ali Ayşe'yi seviyor, seviyor. Yok öyle bir şey, ne sevmesi yok. Hakaret. Ne demek Ali Ayşe'yi seviyor? Ali için yani gerçekten dram bu, dram. Bir erkek bir kızı sevemez. Ama akşamları Ali içten içe ah Ayşem, vah Ayşem diye söyleniyordur. Bu çocukların bu dönemdeki hali rolle alakalı. Bunu gizil dönemde göreceğiz, latent dönemde göreceğiz Freud'un kuramında. Oraya ait bir konu olarak yine düşünebilirsiniz. Bakın peki bu roller nasıl ortaya çıkıyor? Önemli dikkat. Toplumun atfettiği değerlerle. Toplumdaki cinsiyet rolü neyse, anne babanın cinsiyet rolü neyse, toplumun genelinin cinsiyet rolü neyse çocuğun da cinsiyet rolü odur. Mesela bir çocuk bu dönemde ilk defa babasını bulaşık önlüğünü boynuna geçirmiş, bulaşıkları yıkarken görürse müthiş bir hayal kırıklığına uğrar. Sen de mi baba? Meğersem benim babam bir kadınmış. Bu moda girebilir. Çünkü onun şemasında öyle bir şey yok. Erkek bulaşık yıkamaz. Erkek emreder. Kadın bulaşık yıkar.
Ben mesela öyleyim ben. Emrederim. Yalan, hep ütüyü ben yapıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Eşim hep ütüyü bana yaptırıyor. Yeminle söylüyorum. Çamaşır, bulaşık hep bende. Bir yandan ders anlat, bir yandan soru yaz. Çok uğraşıyoruz gerçekten. Eşim izlemiyordur diye umut ediyorum. Ama hakikaten öyle. Ruh hayat müşterektir falan deriz de içini doldurmayız. Hayat müşterektir. Öyle de yapıyor musun? Yok, ben beceremiyorum. Hadi ya. Ne becereceksin? Hani altı bulaşık yıkayacaksın. Bu becermekle alakalı bir şey değil ki. İki defa kırarsın bardakta bak. Üçüncü de becermiş olursun bunu. Ama işimize gelmiyor erkekler olarak. Bakın önemli. Bizdeki anne baba rolü neyse çocuğun da cinsiyet rolü o olacak. Nedir anne baba rolü? İkisi de aynı anda işten eve gelir. Çalışıyor, öğretmendir ikisi de aynı anda işten eve gelir. Anne doğru mutfağa gider. Yemek hazırlayıp sofrayı kurmaya. Baba ise doğru televizyonun karşısına kurulur. Şampiyonlar Ligi maç özetlerini izlemek için oturur, bekler. Kız çocuğu bakar ki anne mutfağa girdi, doğru onun peşine mutfağa. Erkek çocuğu bakar ki baba televizyonun karşısına kuruldu. O da gider televizyonun karşısına kurulur. Bir yandan babası gibi göbeğini kaşır, bir yandan mutfağa seslenir. Su getirin bana. Kimden öğreniyor bunu? Modelden, babasından öğreniyor. Bakın, bir anne erkek çocuğuna sofrada yemiş olduğu yemeği, boş tabağını masadan kaldırıp da mutfakta kirli bulaşıklar arasına koymayı öğretmediyse erkek çocuğu o dönemde kendini prens zannetmeye başlar. Zamanla bu prenslik krallığa evrilir. O erkek kendini kadın cinsiyetinin sahibi zannetmeye başlar. Ve bu kadın cinayetine kadar gider. Yani bu hiç öyle şey, boş bir şey değil. Bu böyledir. Çünkü erkek ayrıcalıklıdır. Kızım sen, yavrum sen bırak, ablan yapar. Niye? Erkeğin işi değil o. Sen bunu bilinçaltına yerleştiriyorsun. Her gün her gün söyleye söyleye. Bir süre sonra ne yapıyor? Bu artık benim işim değil, bu kızların işi diyor. Böyle cinsiyet rolü ortaya çıkıyor. Peki neden kadın cinayetleri var? Erkek hayır denmeye alışmamış. Erkekte gurur denen bir saçma sapan gurur var. Yani benden ayrılamazsın falan filan diye. Bu o işte ayrıcalıklı cinsiyet olmanın bir sonucudur diye düşünebilirsiniz. Hep masadan kalkmayan tabakla alakalıdır. O tabak masadan erkek çocuk tarafından kaldırılsa iş bu noktaya gelmeyecek. Bizde böyle. Mesela hep kız çocuğu kendine çeki düzen verecek. Yavrum öyle oturma. Kızım onu yapma. Kızım o saatte dışarı çıkma. Yavrum onları giyme. Erkek deli dana gibi dolanıyor. Neden kızları belli saatte dışarı göndermiyoruz? Erkeklerden korumak için. Peki neden erkeği terbiye etmiyoruz? Hiçbir anne şunu derken duydunuz mu? Bak oğlum sakın kızlara yan gözle bakma. Hiçbir anne neredeyse diyen vardır, istisnadır, bunu söylemez. Erkek özgür cinsiyettir çünkü. Ama kız ki gezse dolansa, bir kadın gezse dolansa bir yerlerde, hani başına kötü bir şey gelse, örneğin tacize uğrasa, cümle nasıl başlar? Ben o kadının tacize uğramasına karşıyım ama ne gelir arkasından? O saatte onun da dışarıda ne işi varmış? O kıyafetleri neden giymiş? Şu neden olmuş? Bu neden olmuş? Amalı cümleler. Yani amalı cümleler nedir? Kotalı vicdanlar. Kotalı vicdanlar da toplumsal cinsiyet rollerini değiştirmiyor. Toplumun döngüsünü de değiştirmiyor. O döngünün değişmesi için kızlar ve erkeklerin hem bir arada vakit geçirmesini sağlayacaksınız, hem de onlara ileride Sandra Bem'in cinsiyet kimlik tiplerinde görecek olduğumuz androjenliği aşılayacaksınız. Bakın ben Evet, yoğun çalışıyorum. Derslerdeyim sürekli. Hani şundan cümle nefret ederim. Eşine yardımcı olur musun? Yardım sofrayı kurarım ben, salatayı ben yaparım. Allah Allah, lütfettin. Ha, bu eşin görevi de ben de ona yardımcı oluyorum. Neden? Bunu sorgulayacaksınız. Neden böyle? Yani bulaşık yıkamak neden bir kadının görevi olsun? Tamam erkekler üzgünüm ama dost acı söyler diye düşünün bunu. Saltanatınız yıkılacak biliyorum, farkındayım ama doğrusu budur işin. Yani kadın doğurgandır. Çocuğu baba doğurmaz. Kız çocuğu tamam yani yapabilecekleri var, yapamayacakları var ama rol anlamında, cinsiyet rolü anlamında her şeyde bir denge olmalıdır. Bu dengeyi de androjenlik sağlayacak ilerleyen dönemde. Adresi nerede? Burada. Cinsiyet rollerinde diye düşünebilirsiniz. O rolleri doğru dağıtacağız. Bu anlamda kızların erkeklerin birbirlerini sadece cinsel obje olarak görmemelerini sağlamak için bir arada vakit geçirmelerini sağlayacaksınız. Birbirlerini arkadaş olarak görebilecekler. Eğer o iki cinsiyet arasında bir kırmızı çizgi çekerseniz birbirlerini sadece cinsel obje olarak görürler ve onun yaratacak olduğu sıkıntılarla baş etmek de hiç kolay olmaz. Tekrar söylüyorum, kızların değil erkeklerin daha çok eğitilmeye ihtiyacı var bu toplumda. Kadınların eğitilmesi gereken kısım hak arama, özgürlüklerine sahip çıkma anlamında olabilir. Ama erkeklere de kadın özgürlüğünü desteklemek gibi bir eğitim verilmelidir diye düşünmekte fayda var. Roller burada ortaya çıkar diye düşünebilirsiniz. Bir özellik daha bu dönemde temel okul becerileri kazanılır. Ne demektir bu? Okuma yazmak gibi, hesap yapmak gibi temel beceriler ki akademik başarı için çok önemli. Ki bu evrenin karşılığını biz Erikson'da başarıya karşı yetersizlik evresi olarak göreceğiz. Başarı duygusunu tatmanın yolu da temel okul becerilerini çocuğun doğru şekilde kazanmasıdır. Büyük çoğunuzun sıkıntısı değil mi? İşte matematik yapamıyorum ben, temeli çok kötü matematikten falan. Neye dayalı bu? Ta okul yıllarına, ilkokulun ilk yıllarına dayalı. Belki ilgilenmedik, ilgimiz yoktu. Belki öğretmen bizi motive edemedi. Belki başka sıkıntılar vardı. Bu yüzden de matematik birçoğunuz çözmekte sıkıntı yaşıyorsunuz. Çalışsanız da çok yol kat edemediğinizi düşünüyorsunuz. Temele indiğinizde kritik dönem olarak kabul edeceğimiz son çocukluk dönemi bunu evredeki sıkıntının kaynağını oluşturur diyebiliriz. Son çocuk döneminin gelişim görevleri bunlar. Şimdi bir sonraki evreye geçeceğiz. Onu biraz daha uzun uzun konuşma ihtiyacı duyacağız. Ergenlik dönemi. Burada bir boşluk verelim. Bir sonraki videoda ergenlik döneminden devam edelim.